Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Abo.
Sus. Bana bak, sesim hakkında tek bir yorum istemiyorum Sadi.
Allah büyük.
Sus, sus. Zaten saçma sapan rüyalar gördüm. Rus mafyasıyla çatışıyordum ya rüyamda.
Ne alakam var benim Rus mafyasıyla?
Ne alakan olduğunu istersen hatırlatmayayım hiç. Allah Allah. Zaten kafam dolu. Şu şüphelilerin kimlikleri gelmedi hala.
Ersincini aramadın mı hala?
Aramadı. Hep sen niye Ersincini vurguluyorsun?
Evli barklı kadınsın. Elin herifine niye Ersincim diyorsun? Ne alaka?
Ya Ersin benim eski bir güzel bir arkadaşım. Ya. Tanısan çok seversin, çok iyidir.
İyi tanıştır beni, seveyim ben biraz Ersin'i.
Allah Allah. Ben sana niye hesap veriyorum ayrıca bu konuda ya? Allah.
Telefon çaldı.
Ha, Ersin arıyordur.
İyi Ersin lafın üstüne arar.
Sus. Ersinci. Canım. Ee, ha ama maça git, maça gittim. Ondan.
Yalan, yalan.
Ee, şey, ha. Ha, tamam attım. Tamam, tamam dur. Bakıyorum maile, dur. Dur. Ersin, tam, ha gelmiş gelmiş tamam, çok sağ ol. Hazal'a selam söyle hadi. Hadi öptü, hadi öptüm, bay bay. Bay bay.
Hazal kim la?
Ersin'in nişanlısı.
Ha nişanlı bu.
Hı.
Ha, Allah tamamını erdirsin. İyi çocuk belli. Bak yardımcı oluyor. Yolladı mı şeyleri?
Diyorum sana, diyorum sana yollamış dur. Şimdi göreceğiz. Sen birazdan vereceğin ifadeyi düşün bana laf yetiştireceğine.
Ne ifadesi?
Şimdi Emin Güngören ismini gördüğüm anda ben senin...
Ne oldu? Cümlen yarıda kaldı. Kelimelerin kifayetsiz kaldı. Yok değil mi Emin orada? Hı?
Ya ama bu adam sana çok benziyor yani. Bu aynı bir sen bu ya yani. Bir birebir.
Komiserim, insan insana benzer.
Aman bir saat ya. Sabah sabah zaten konuşamıyorum, beni konuşturuyorsun. Senin okulun yok benim, gitsene.
Var, birazdan gideceğim ben de.
Hala dalga geçiyorsun. Git ya Allah aşkına ya.
Ne bu hakikaten bana benziyorlar.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.